Video hoş geldiniz dostlar. Yine bir hazır sistem videosu karşınızdayım. Bu videoda dostlar sizlerle birlikte piyasanın en ucuz 4070 Super sistemini inceleyeceğiz. Bunu da Discord üzerinden bir arkadaşımız paylaşmıştı. Oradan gördüm. Dedim bunu da biz de yapalım videosunu. En azından izleyicilerimize faydalansın. Şimdi sistemimize baktığımız zaman dostlar Sinerji'de satılan Ryu isimli bir sistem. Parçalarına bakarsak 7600'ümüz var. B650'miz var. 16 GB'lık bir RAM'imiz var. GameWard'un 4070 Super'i var dostlar. 500 GB'lık değişmelik bir M.2 SSD'miz. Bir de Deepcool'un CC560 isimli bir kasası var. Şimdi baktığımız zaman dostlar sistem bayağı fiyat performans. Birazdan zaten fiyatını da hesaplayacağız. İlave olarak herhangi bir parçası diğer parçalarla uyumsuz da değil. Baktığımız zaman B650 A serisinden gayet iyi. En azından overclock desteği var. Soğutma olarak çok bir fark yok A serisi ile B serisi olarak ama genel olarak hani yine de A serisinden iyidir sonuç olarak B serisi. Baktığımız zaman da RAM'lerimizi burada değiştirebiliriz. Lakin değiştirmesek de yine AMD Expo RAM olduğu için yine işimizi görecektir dostlar. Şahsen ben burada en azından Patriot'ın 32 GB'lık 6000 MHz'ine geçiş yapardım. Hem de CL30'a düşmüş olurduk böylelikle. Hatta geçişimizi yapalım çünkü zaten bu sistemi alacaksınız. Maksimum verim elde etmek istiyorsanız dostlar 6000 frekansta CL30 RAM'leri tercih etmeniz lazım. CL40'lar evet sorun değil. Çok büyük bir problem değil. Ama CL30 varken de CL40 tercih edilmez. Zaten normalde 16 GB RAM 2000 lira bandında. En azından burada 2000 liramı erken veririm. CL40'tan CL30'a düşerim. GameWard markası zaten şu anlık hani kötü bir marka değil. Çok aşırı üst düzey bir marka da değil. Yine de işimize yarayacak sağlam bir marka diyebilirim. En azından hani şahsi görüşümce Palit ve Inno 3D'den biraz daha iyi. M.2 SSD tarafında şimdi bu sistemin de hakkı B650 serisinde olsak bile buradaki anakart tek M.2 SSD slotu diyebiliyorum. Tekrardan bir kontrol edelim. Bir tane burada var. Başka da yok görüyorsunuz. O yüzden burada da 1 TB'a geçiş yapmamız gerekiyor dostlar. MLD'lerin DRAM desteği yok. TwinMOS'ta da yok diyebiliyorum. O yüzden hani ikisi arasında tercih yapabiliriz. Burada şahsi fikrimce yani MLD'nin 1 TB yeterli olacaktır. Çok fazla da M.2 SSD tarafında aşırı uçmaya gerek yok. İlave olarak dostlar Ryzen 5 7600 7500F'ten iyi biliyorsunuz ki. Sadece arada dahili grafik kartımız var burada işlemcimizle birlikte gelen. Yani işlemci üzerinden de sistemde eğer ekran kartı olmadığı zamanlarda da görüntü alabiliyorsunuz. İlerleyen süreçte örnek veriyorum 5 yıl kullanırsınız, 6 yıl kullanırsınız. Ekran kartınızda herhangi bir sorun olur. Yine de hani ofis programlarını vesaire çalıştırırsınız yani işlemciyle birlikte. Ayrıca dostlar normalde biliyorsunuz ki sıvı soğutma falan aldığınızda bazı sitelerde 3000'lik 4000 liralık sıvı soğutmaları tercih ettiriyor bize. Burada direkt olarak Deepcool'un LE500'ü var. İsterseniz LE520'ye de geçiş yapabilirsiniz. Tercih tamamen sizde. Hatta ikisi arasında L520 bir tık daha iyi.
Ben olsam L520'yi alırdım. Bu şekilde yaptığımızda sistem 41.000 liraya gelmiş oldu. Bayağı da iyi. Normal diğer sitelerde en azından 36 GB, şey pardon 32 GB değil de 16 GB'lık versiyonları hani bu fiyata geliyordu. Sıvı soğutmasız. Burada beğenmeyeceğiniz tek taraf arkadaşlar. Burada kasa tarafında bir upgrade önermiyorum. Eyvallah, sistemimiz güzel bir sistem. Lakin hani şu an baktığımız zaman 4070 süper sistemler bile orta segment sistem yani. Çok üst düzey segmentte değiller. Burada kasamızda dostlar ön tarafındaki şu parça meşliğimizi biraz bozuyor. Onun haricinde herhangi bir sorun yok yani. Burada zaten işlemcimiz 7600. Çok fazla ısınan bir işlemci değil. Ekran kartımız 4070 Super. Bu da yine en baba göreceği ısı değeri 70 derece olacaktır. O yüzden herhangi bir upgrade'e de gerek yok dostlar. Şimdi sizlerle birlikte bu sistemin fiyatını hesaplayalım hep birlikte. Şu anda 41.823 liraya geldi dostlar sistem. Yaptığımız özelleştirmelerle birlikte. Akakçe'yi açıyorum. Böyle parçaları kapatalım. Bakın şimdi işlemciden başlayalım. Ryzen 5 7600. Bakalım ne kadar fiyat karımız var böyle bir sistemde. İşlemci yazalım. Çıkmadı çünkü. 6400 lira işlemcimizin fiyatı. 6400 artı. Geri döndüm B650M. Bakalım. 3700 lirada bunun fiyatı var. Hatta 3800 liraymış. Bakalım. RAM'lerimiz dostlar normalde 2200, 2200, 4.5'a yakın bir fiyat var. Direkt olarak hani onu yazayım. CL30 zaten bu fiyatlar normal. Gainward'un 4070 Super. Biz direkt RTX 4070 Super olarak ayarlayalım. En ucuz neyse ona bakalım. Şu anda da zaten en ucuz Gainward'unmuş. O da Sinerji'de. Bayağı hani 3000 liralık bir piyasa altı indirim yapmışlar. Gayet hoş olmuş burada. Biraz kartın görünüşü hoş değil. Ama yapacak bir şey değil. Yok sonuç olarak 4070 baktığımız zaman. 22.500 lira da buradan ekleyelim. Artı 22.500. Bakın 37.000 liraya geldik. Burada zaten M.2 SSD normalde kaç para birader? 2-300 lira satıyorlarmışlar. Yine 2300 lira falan bir fiyatı vardır onun da aynı şekilde. 39.500 liraya gelmiş oldu. Sıvı soğutma normalde 2200-2300 lira bandında. Evet. Artı 2200 yapalım. Yani 41.700'e gelmiş oldu. Yani kasa artı power supply bedavaya gelmiş oldu. Şu anda bir boş bir kasanın değeri yaklaşık olarak yani power supply ile birlikte 700 Watt artı 80'in 3500 lira bir fiyatı olması lazım. Yani 3000 lira bir karınız var böyle bir sistemde. Dediğim gibi 4070 süper sistem arayan arkadaşlar bu tarz bir sistemi değerlendirebilirler kendi aralarında. Video genel olarak bu kadardı. Yani sonuç olarak 3000 lira az değil arkadaşlar. O 3000 liraya şu sıvı soğutmayı bedavaya getirdim diye takılabilirsiniz. Yani hazır sistem alıp toplamadansa böyle daha mantıklı oluyor. Bu şekilde. Umarım video işine yarayacak arkadaşların işine yaramıştır. Kendinize iyi bakın diyorum efendim. Görüşürüz.